İstemiyorum abi, geri dönelim. Bildiğimiz yoldan geri dönelim abi.
<laughs> Abi yolu bulacağız. Şuradan devam et. Bak şuradan devam et. Yürü.
Yok, sağa dönüş yok. Bir kilometre oldu yürüyoruz. Sağa dönüş yok.
Var var.
Abi var var olmaz mı?
Her yerden var.
Biz bir adada değil miyiz şu an ya?
Atladık biz geçişi.
Adada sonuçta en son yuvarlak dönüyorsun ya.
Atladık geçişleri. Arada sonuçta.
Evet. Nasıl yani? Öbür tarafından mı dolaşacağız abi? En son yuvarlak diye.
Burası kanka şey ya.
Abi bak gelin geri dönelim.
Konya kanka. Konya.
Zararın neresinden dönersen kârdır kardeşim.
Kanka koydayız ya.
Evet.
Aga evet öyle olmaz bak, adam doğru söylüyor.
Bir de kaptanın ne zaman ararsak konum atsak gelir
Şuradan
Abi yok yok sağa dönüş yok.
alır bizi.
Vallahi yürüyoruz bir saattir ya.
Kaptan alır bizi kanka. Yani.
Bak vallahi kafama güneş geçti.
kafana güneş falan geçmedi, bir sakin ol ya.
Geçti abi.
<laughs> Vallahi geçmedi.
Burada şu an burada burada.
Geç abi geç kenara. Selam.
Coca-Cola ya.
<laughs> Oyunlardaki büyük mucize ne biliyor musun?
Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun?
Arkadaşlar olay şu.
Şuradan su alalım abi.
Biz tamam buradan bir
Öleceğiz ama. Kemal kartı versene.
Nakit var bende ya.
Versene.
sen nakit aldı abi. Amex. Arkadaşlar biz şimdi Gulet'ten indik. Tekneden. Sonra bir yere geldik. Sonra Tolga bizi gezdireceğini söyledi. İndik abi. Şu anda sahili yeniden bulamıyoruz. Ferit <laughs>
Kemal ya dur abi Allah aşkına ya.
yürüyen klima açık açık.
Açık mı yayın?
Kanka gel. Abi gel. Gel kanka. Gel.
Al.
Gel. İki damlayla hayata döneceksin.
Yapma yapma.
İki damlayla.
Hayır hayır hayır.
Dikkat et, dikkat et kanka.
Yürü yürü hadi yolu bul, yolu bul.
Öleyim amına koyayım.
Amına koyayım Tolga hadi ya.
Tabii abi gel.
Selam.
Şimdi sağdan gireceğiz.
E
Orada zaten bizim tekneyi göreceğiz. Ama bir tarafa yürüyeceğiz yani bayağı bir. Otururuz bir yerde bir şeyler yeriz.
ya sen hasta mısın oğlum?
Tamam gel.
Ben geri gidip tekneye şunu tut. Gidip şey yapmak istiyorum.
Selam chat. Burada doğal köy ürünleri satan bir abimiz var.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz eyvallah.
Ben taşı tutuyorum kamerayı.
Ya sonra düşüreceğin yere mere amına koyayım, bir de onunla uğraşacağız ya.
Abi şu polis abiye soralım mı?
Görüntü kalitesi çok mu kötü ya?
Abi biz buradan sahile şuradan inebiliyor muyuz?
Orada jandarma varmış, çekmeyeyim şimdi.
Sahile direkt limana.
Of, geri dönmemiz lazım. dört yüz otuz iki mi? Ben bunu Streamlabs'ten açayım o zaman.
Ama tamam, sağa dönüş var mı biliyor musun?
Kolay gelsin abi.
Yine Twitch'in kendi şeyinden açtım. O zaman Streamlabs'ten açayım.
Gelmişiz abi işte.
He, gelmişiz abi işte.
Oğlum sığ liman ne? Sığ liman ne?
Sanki biliyor. Ama bak güzel. Sığ liman.
Senin ensene ne oldu yine, ne oldu abi?
Yapma abi yapma, çekme ya.
Ensen var ya.
Kanka.
Kanka siktir git ya. Allah aşkına siktir git ya.
Yok keyif. Şey tutuyorum lan bu.
Oğlum yapma yapma adamı. Adam zaten sinirlendirdin amına koyayım.
Ya abicim.
Ben niye sinirlendirdim abi?
Abicim denizin kenarından yürüyecektik. Niye içeri girdik? Bok mu var içeride? Kuaför var amına koyayım. Orada kuaför gördüm. Allah Allah.
Bir de diyor ki BİM'e girelim mi?
Ya diyor ki BİM'e girelim mi? Sanki Yunan adalarındayız da böyle.
Al yine bin bak.
Yabancı bir adaya geldik.
Yine bin.
Ulan yeni Türkiye, yeni Türkiye'nin marketi.
Bildiğin Migros, BİM oğlum aynı şey.
Oo, burası çok güzel serin.
Ne?
Burası çok güzel.
Ben burun
Biraz burada dur abi dur.
Dut ağacının altı mı olur?
biraz duralım evet.
Of çok kötü dut kokuyor.
Oğlum terledim öldüm, şunu bir tut ya, bir su iç.
Düşürürüm bak. Düşürürüm.
Şu halime bak halime. T F T oynuyordum teknede.
Ama iki ayakkabı giymişiz.
Ayakkabı giymesek bir de.
Ayakkabı giymesek mahvolduk. Gitmiş bak yazın siyah çorap giymiş kanka.
<laughs>
Ne oldu? Tüm güneşi bir siyah çorabımı çekiyorum.
Evet çeker,
Gerçekten çekiyor.
Ayakkabım da siyah.
çeker. Bak buradan gelir sıcaklık tabanına kadar iner.
Çekiyor.
Yani hiçbir şeyin tabanına indiği yok.
Sonra ayağın terler kokutur.
üç kilometredir yürüyoruz şurada, ondan dolayı.
Tamam ben sana bilimsel bir açıklama yaptım ama
<laughs> Ulan bilimsel olarak en iyi hale geldiğin hal bu mu?
sen
Bir baksana her tarafına <laughs> ter damlıyor.
daha büyük.
<laughs> Sen beyaz giydin de ne oldu? Hiç terlemedin mi yani?
Az terledim sana göre. Ayaklarım iyi.
E sana...
Ayaklarımda beyaz çorap olduğu için sıkıntı yok.
Ya bir yürü git ya. Bir kere çorabı görmüyor oğlum güneş. Nereden anlasın onun beyaz olup olmadığını?
Nasıl görmüyor?
Ağları
Yemin şu an nokta atışı bulurlar.
Şu şemsiyeden bulurlar bak, şu şemsiye.
Adamın evini söyledi ya.
hiçbir sikimde bulamazlar.
Arkadaşlar bu arada yeni Recep İvedik filminde.
Bye.
<laughs>
Bye.
Bir daha alayım hocam, bir daha.
Konuşma lan.
E, oo, güzel, bir daha.
Nasıl? Konuşma lan.
Gül.
Bye. <laughs> Bunun üzerine ben olsam çektirmezdim.
Telefon nerede? Şeyden götürsene ya.
Kanka gırtlaktan vermen lazım.
Konuşma lan.
Bu.
Aa bizimkiler geldi. Yayın açık.
Yayındayız. on dakika sonra.
<laughs> Şaraplarla geliyorlar.
Olayı bu değil mi zaten? Doğallık değil. Gelişe baksana Allah aşkına, bir geliş çeksene.
Ordu.
Chat o geliyor.
Cetti. Hastur gelsin.
O geliyor. Oy Demirel ve ekibi.
Kanka sen mi çıkıyorsun?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Selam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim.
Selamünaleyküm.
Erol Beyciğim selamlar.
Kral.
Bir şey mi oluyor?
Oo. Bayağı uzaklaşmışsınız ama.
Bu
Cheers chat.
Maşallah
mükemmel bir şarap.
Çok zorlandık
biz
Harbi mi?
sizi bulurken.
biz var ya
Bu seni delirtecek.
O kadar uzaklaşmışsınız ki.
bittik, bittik.
Bu yoldaki zorlu
Biz bittik. Abi bu mu?
Ver bakayım bir yudum.
engelleri tek başınıza nasıl aştığınızı düşündük hep yürürken.
Oha çok ilginç. Çok tatlı. Alkol yok gibi. Aa, alkolsüz bunlar zaten değil mi? Hı hı hı. Alkolsüz alkolsüz.
Meyve suyu. Çok güzel. Ice tea.
Saat dolandık geldik adaya.
Hacmen sıfır. Bundan vereyim mi?
Şuradan geliyoruz.
Hacmen sıfır.
Yok. <laughs> Ben onu içeceğim.
Ya gel oğlum şuraya, oraya çekme. Sana gel bir şey konuşuyor adamlar.
<laughs> Kokteyl kameramanı ya. Abi burada
Adamlar belki bir şey konuşuyor abi. Sen niye oraya girip diplerine girip
Sizi bulmaya geldim.
Abi yayın olduğunu söyledik ama.
çekiyorsun bak sen. Oğlum böyle olmaz.
Ne yaptığımızı bilmeden yürümeye başladığımız bir dönemdeyiz.
Bir daha bak çıkmayalım televizyona televizyona çıkmayalım.
içeri falan girdik biliyor musun?
<laughs> Televizyona çıkmayalım.
Abi
Şikayet ederler bak böyle her tarafa
İçeriden böyle
şimdi daha soğuk
sokma böyle.
dolandık falan.
tamam tamam al al.
Sonra derler ki özel alanı bu magazinel bir olay oluyor aynı zamanda o zaman.
Kırıldı mı? O sanki çatladı abi.
Kemal sinirli.
O benim kalbimin sesiydi.
Chat. Çok, şu an bana çok sinirlendi.
Oo.
Milletin evinin içine girdiniz ya, sahiline girdiniz.
Bende bir şey yok.
Milletin sahiline girdiniz diyor. <laughs> Arkadaşlar böyle bir sahil.
Şu an bir daha.
Oturmalık bir yer yok mu böyle ya? Çayır çimen.
Oturmalılı.
Böyle adalarda böyle yerlerle yapmaları lazım. Public, çayır çimen.
Burası ada değil.
Oğlum çok mekan var ha.
Ne burası?
Burası
Ha?
Oğlum ada değilmiş işte.
Selimiye. Selimiye.
Abi çok da location vermezsek.
Millet bahçesi geldi.
Burası gelsinler abi Selimiye. Çünkü üç dakika sonra biz teknedeyiz yani yine başka bir yerdeyiz anladın.
Marmaris'in bir limanı mı? <laughs>
Marmaris'te bir koy gibi düşünebilirsiniz.
İki saattir herkese,
İç içeride kalan, hatta yangının çıktığı yerlerden bir tanesi.
az önceden beri herkes sen bu adada diye soruyordun. Fark ettin mi her şeyi?
Ama o güzel bir hava katmıyor muydu? Adadayız. Yani anladın mı? Bir content olması lazım.
Abi Türkiye'nin tamamı bir yarımada olduğu için bence doğru.
Abi çok tebrik ederim gerçekten.
Doğru. Bak bu şarap, bu şarap zihin açıyor.
İşte bu yüzden Big Boss Life. <laughs> Olabilir.
Y K S öncesi.
Alkolsüz şarap.
Şu.
Alkolsüz.
Alkolsüz şarap. Meyve.
Özütlü.
Bir meyve özütlü.
Abi çok değişik yaratıklar geliyor ama benim kafama ya.
Nasıl yaratıklar?
Sinekler, arılar.
Sen onlarla baş
Arıyla sineğin
Sen içmiyorsun.
edebilirsin.
mutantı.
İçtim ya. Az kaldı
Kanka baş edersin onlarla sen ya.
Geçen uçan karıncalar bastı bizi biliyor musun?
Nerede?
Bizim arabayı uçan karıncalar bastı.
Aa.
Helikopter.
Sadece arabayı mı?
Sen öne geçer misin?
Helikopter karınca.
Uçan karıncalardan nasıl ama şey yaptım?
Arkalarından çekiyorsun. Biraz bir şeyler öğren ya.
Ha.
Şuradan geçip bak şöyle.
Abi herkesi almamak için böyle yapıyorum ama.
Herkesi al. Al herkesi, ne olacak?
Ha, yedi mi fırçayı bak.
Muvaffakatlarını imzalatmadın mı?
Kemal uçan karıncaya yumruk attı.
Direct. Oo, açıları kes.
<laughs>
Bir dakika dur. Şey.
Ama öyle tehlikeli o ya.
Bak burası. Burası on numara. Evet, çek abi çek. Hı.
Biz geçelim.
Şarapçıya mı gidiyoruz? Adam çekmedi oğlum, vazgeçti. Tolga hep senin yüzünden bak. Adamı işinden ettik bir de.
Adam bu güneşin alnında çalışmaya çalışıyor. Çalışacak.
Harbiden orada kameraya ses gidecek diye senden dolayı çek çekmedi adam onu.
Bir saattir yürüyorum bak. Yemin ederim başıma güneş geçti.
<laughs> Ver şunu ver.
Bizi bıçaklayacağım şimdi ne olacak?
<laughs> Abi kötü oldun sen. Bir çeksene onu bak, çocuk ne hale geldi abi.
Şunu alsana. Bir de arkadaşlar Tolga'nın haline bakın.
Bıçaklayayım.
<laughs>
Tolga Kalp, chat yazın abi. Yazın abi. Ben seviyorum sizi, siz de beni sevin.
Gel oğlum.
Kemal'im. Nasıl açı?
Geliyor mu Tolga Kalp?
İyisin, iyisin Erol.
Şu.
Hadi siktir.
Asiktir.
Hadi siktir kardeşim benim be.
Siktir ya.
O gömleğini niye giymedin? İpek gömleğini.
O gömlek abi, gömlek bir tık ağır kaçar diye akşama özellikle onu giyeceğim abi.
Aa. Oo.
Akşama.
Akşama.
Şurası, burası güzel ya.
Akşam eğlence var. Tolga sağlam akşam da böyle terliyor.
Şurada bir tane
Ben terliyorum her türlü.
yerimiz olsa chat. Bak şöyle. Sahilin dibinde seksen kişilik.
Of. Of.
Tamam böyle.
Ama sadece tekneyle gelinebilen.
Sadece tekneyle gidiliyor.
Nasıl?
Chat'ten de alıyorsun yüz tane adam götürüyorsun böyle tatile birden.
Aynen. Vapurla.
Vapurla.
İdo'ya bindiriyoruz.
<laughs>
Oğlum çok güzel olmaz mı? Düşünsene bir B B L'in bir adası var.
Ne?
O adada ayda bir festival düzenliyoruz.
Ada, adası var. Of.
İnsanlar geliyor böyle.
Sıcaklık şu anda kırk beş derece arkadaşlar.
Aynen başımıza vurdu o yüzden böyle.
Hatırlattığınız zaman biz de bunu söyleyeceğiz.
<laughs> Ama güzel olur böyle.
Belki olur ama ya, niye olmasın?
Çok zor.
Araba geliyor arkadaşlar, ezmesin.
Ada ne kadar biliyor musun sen amına koyayım?
Ada, ada mı lan burası?
Gel bu tarafa.
Şöyle köşeye geçelim.
Hala ada diyor.
Bu ada değil ya. Herhangi bir ada Marmaris'te.
He, başka bir ada.
Geçen hani gittiğimiz koydaki gösterdiğim ada vardı ya, küçük ada.
Lan sik kadar ada kaça alıyor?
Aa, sen salak mısın?
Kaçalım.
Küçük olsun oğlum, ne olacak? Lan sik kadar dediğin en az beş dönüm amına koyayım.
Manyak mısın oğlum olmuş?
Az mı beş
Sahibinden nokta com'da.
Yani <laughs>
dönüm?
Nasıl abi?
kaç oluyor? Be beş dönüm.
beş bin metrekare.
E okey işte.
Bence gayet kafi. Biraz otel motel dikmek lazım böyle. Ağaçları <laughs> diye böyle giriyormuş gibi.
Öyle mi diyorsun? Ya.
<laughs>
Şık olduğunda belirtelim daha ne olur ne olmaz.
Abi tam yerindeyiz bak. Aga lan.
Şu üst bak Kemal'im.
Marmaris halkı gelip beni dövmedi mi ya?
Buralar falan yanmış değil mi hep?
Şurası Kemal'im bak, evet.
Aga bak bir şu taraf bir şu taraf. Ah lan. Oğlum ne sıkıntılıydı ya.
İnsanoğlu çok saygısız ya Kemal'im.
Tim çıkmayacak mı orada?
Aynen öyle Erol'um.
İnsanoğlu çok saygısız ya.
Abi çıkacak da ne zaman çıkacak falan.
İnsanoğlu kendi kendini bitirecek be oğlum.
Tam olarak öyle abi.
Ne olacak?
Zaten her insan da kendi içinde.
İnsanoğlu kendi kendini bitirecek.
Zaten her insan da kendi içinde kendini bitirmez mi abi zaten?
Ha siktir amına koyayım. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Ben yayını kapatıyorum ya. Arkadaşlar.
Buradan podcast'e.
Selimiye'den
<laughs> Naklen.
Selimiye'den naklen yayınladığımız bu Kendi Müzisyen kanalında muhteşem tatil yayınımıza öncelikle izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
<laughs> Arriba arriba.
devamı internetimiz oldukça gelecek.
Kendinize çok iyi bakın.
Balık tutarken olsun, tekneden olsun.
Evet. Çoğu yerde internetimiz olamıyor maalesef.